Rana Hanım.
Ne var?
Haluk Bey sizi salonda bekliyor.
Geliyorum.
Bildiğiniz gibi savaşta dün gece aramızda kötü şeyler oldu. Uzun bir süre sonra yeniden atak geçirdi.
Bana karşılıklı bir şey gibi gelmişti.
Değildi.
Sen karışma Ahmet.
Daha önce böyle bir şey olmuş muydu peki?
Tabii ilk defa kliniğe yatmıyor ki Savaş. Değil mi?
Çok üzüldüm.
Yani ilkinde daha da kötüydü. Camı çerçeveyi aşağı indirmişti.
Kes sesini İnci.
Kızlar siz hadi yukarı çıkın.
Ama anne ya. Biz de merak ediyoruz. Sabah ambulans falan gelmiş.
Tamam abla, büyüklerin lafına karışma.
Hadi Selin'cim yukarı. Belli ki Nazlı da bu olaydan sorumlu tutuyor kendini. Hadi kızım.
Yani sonuç olarak dün gece ablamla konuştuk. Savaş'ın geçmiş durumunu da düşünerek bizim için çok zor olan böyle bir karar verdik. Savaş bir süre tedavi olacak. Değil mi abla?
Öyle.
Ben ilaçlarını aksattığını düşünüyorum. Hem böylesi onun için daha iyi. Onun için, kızlar için. Yani hele Nazlı'yı alıp kaçırması akıl alacak şey değil. Yani kabul edilebilir gibi değil.
Psikiyatrik teşhisim bittiyse ben müsaade isteyeyim.
Ne demek o?
Savaş'ın sorunları var, evet. Travmaları da var. Ama bütün bunlarla baş edebilen bir genç.
Senin psikiyatrik teşhisin de bu mu? Bence daha sık bizimle birlikte olmalısın. Yani o zaman bir gözlemci gibi değil de sanki hani ailenin bir ferdiymiş gibi konuşabilirsin.
Ahmetciğim, durum bu. Tartışacak bir şey yok.
Bence de.
Pekala. Müsaadenizle.
Konuşacak bir şey kalmadı sanırım.
Bence de.
İzninizle.
Haluk, yani şu an yeri değil biliyorum ama seninle bir şey konuşmam lazım.
Savaşla mı ilgili?
Yok hayır. Eski kocamla ilgili.
Hı. Anladım, anladım. Anladım, tamam. Tamam peki, teşekkür ederim, sağ ol.
Neymiş?
Şimdi durum şu. Ee, ortada suç oluşmadığı için uzaklaştırma kararı aldırmamız zor diyor. Büyük ihtimalle yurt dışında. Yani kayıtlar onu gösteriyor. Yani işte tehdit ettiğine dair bir belge olsa.
Ya Haluk, ben o adamı bir daha görmeye dayanamam gerçekten. Ya dün gece hayatımda ilk defa seni bir daha görürsem öldürürüm diye tehdit ettim ya. Ben ve birisine zarar vermek.
Yani tabii her insanın bir kırılma noktası var. Ee, bunun müsebbibi benim, ben çözeceğim.
Ya ben onun ismini bile duymaya dayanamıyorum. Haluk, senin onunla bir daha görüşmeni istemiyorum lütfen. Bak o adam çok tehlikeli, sabıkası var. O adamı tanımıyorsun sen.
Yani ben bir hata yaptım ve bitti, tamam, kapandı. Avukat bütün her şeyi inceleyecek. Gerekli hukuki tedbirleri alacak, tamam.
Onunla bir daha görüşmeyeceksin. Lütfen söz ver bana.
Söz. Söz?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.